Kripto Kurdu'ndan herkese merhabalar. Ben Ramazan. Günlerdir süren Aptos ekosistemi ve N F T'lerinin hype'ında çok farklı bir noktaya geldik. Bu sefer <laughs> maymunların satışı gerçekleşecek ve bu maymunlar belki hayalinizdeki parayı kazandırabilir, benden söylemesi. Neden derseniz bu maymunlar neden bu kadar önemli? Bugüne kadar Ethereum ve Solana tarafında ma- maymun N F T'lerinin bir nevi bir simge haline geldiğini ve uzun zaman hype'ının devam ettiğini ve çokça paralar kazandırdığını gördük, tecrübe ettik. Şimdi bunu Aptos tarafında neden yaşamayalım? Öncelikle Aptos Coin'in ekosisteminin C E O'sunun ve co-founder'ının Twitter sayfalarına girdiğinizde onların profil resimlerinde Aptos Monkeys'in N F T'lerinin resimlerini görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde Aptos Monkeys'in Twitter sayfasına girdiğinizde karşılıklı tweet etkileşimlerini ve konuşmalarını görebiliyorsunuz. Yani ekosistemin başındaki kişinin bile önem verdiği bir N F T satışı ve bunu kaçırmamak gerekiyor açıkçası. Burada yine şöyle N F T'lerin bazılarını yayınlamışlar. Bunlara göz atabilirsiniz. Discord'larında bilgiler var. Satış saatine doğru daha da detaylandırılacaklarını söylemişler. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi tane satılacak ve fiyatı yedi nokta yetmiş yedi Aptos, yaklaşık yetmiş dolar seviyesinde şu anki güncel Aptos coin fiyatına göre. Ve eğer Aptos fiyatında bir hype'lanma, bir fırlama, bir yükselme olursa biz bunun fiyatını ayarlayacağız. O kadar da fırsatçı değiliz diyorlar. Gayet şeffaf yaklaşmışlar. Güzelce bir e, yaklaşım olmuş bence bana sorarsanız. Topaz N F T Market üzerinde satılacak arkadaşlar. Topaz N F T Market'e nasıl bağlanırız, nasıl alırız derseniz de buradaki cüzdanlardan bir tanesiyle bağlanabilirsiniz. Kanalımızda Petra Wallet'ın kurulumu ile ilgili video var. Onu hemen sağ üstte görebilirsiniz. Petra Wallet'la bağlanıp içerisine A P T coin atarak buradan alım yapabilirsiniz. Bu sayfa üzerinde alım satım gerçekleşecek, mintleme gerçekleşecek. Bunu da açıklamalar kısmında tüm linkleri bulabileceksiniz. Tabii ki inanılmaz bir hype var. Özellikle whitelist'liler saat yirmi bir sıfır sıfırda alacaklar. Bunun arkadaşlar aldıktan sonra bize ne kadar kalacak onunla ilgili bir bilgi vermemişler. Discord tarafında da yok. Public satışta ne kadar kalacağı henüz belli değil. Yayınlanma saatinde, yani mintleme saatinde belki bir güncelleme yaparlarsa biz de sizlere bildirim geçeriz arkadaşlar. Ama saat on birde public'e kalırsa biz tabii ki deneyeceğiz. Bu çok hype'lı olduğu için ve fiyatının bir anda fırlayacağı için, ki daha önce Aptomingos'larda gerçekleşti. Şu an yaklaşık seksen üç Aptos civarında floor'u. Bunlar bedava mintlenen bir N F T grubuydu ve bunlar yüz elli Aptos'a kadar çıktı fiyatları, şu an seksen üçte. Bu Monkeys'lerde biraz daha böyle bir fırlama ihtimalini öngörüyoruz. Böyle marketten de tabii ki kovalayacağız, takip edeceğiz. Para kazanmak için e, bunu deneyeceğiz. Ama fiyatının çok fırlaması durumunda da o kadar da peşinden koşmayacağız, ne yapalım diyeceğiz. Ama inanın <laughs> bu yedi nokta yetmiş yedi Aptos'tan çıkan bir E, Monkey'in tabii ki daha önce yaşadığımız tecrübelerle başka platformlarda aldığımız N F T'ler gibi bir anda yüzlere vurma ihtimali de var. Ama biz tabii ki kendi risk ölçümüz neticesinde fiyatını gözeterek herkesin kendi riskini alacağı ölçüde girmeyi, satın almayı marketten de deneyeceğiz. Zaten mintlersek o işin en kebap tarafı çok güzel. Ondan sonraki tek derdimiz satmak olacak. Nereden satarız, ne kadar kar ederiz gibi bir derdimiz olacak sadece. Bu konu hakkında sorularınız olursa mutlaka yorum olarak yazın. Biz e, sürekli bu <laughs> Aptos Monkeys ile ilgileneceğiz bugün. Sizlerden yorumlar bekliyoruz arkadaşlar. Herkese ben şimdiden bol kazançlar diliyorum.